Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi idrardan uzak durmaya davet etmiştir. Bunu bize emretmiştir. Dolayısıyla bundan uzak durmamız gerekiyor. Bununla ilgili birçok hadis gelmiştir. Bu sadece bize has bir şey değil. Bizden önceki ümmetlerde de idrardan uzak durmaları onlara yasaklanmıştı. Bu hususta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir gün oturur halde kalkanını kendisine sütre edinmiş, küçük defi hacetini yaparken cahiliye kalıntıları kendinde bulunan insanlardan bazıları kadınlar gibi oturarak tuvalet ettiğini ifade ettiğinde onların yanına gelir ve İsrailoğullarından bir kimsenin başına geleni siz biliyor musunuz der. Onlar da bilmediklerini söyleyince İsrailoğullarından bir tanesi idrarından sakınıyordu kendisine, yani elbisesine idrar isabet ettiğinde onu makasla kesip kesiyordu. Bunu ona yasakladılar ve bu insanlar bundan dolayı azaba duçar oldular buyurmaktadır ve bunun aynı zamanda kabir azabı için bir sebep olduğunu bildirmektedir. Yani bunun kabir azabına etkisi nedir? Orası gaybi bir şeydir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı biz bu hususta tasdik ediyoruz ve bundan uzak duruyoruz. Bir de bunun hissi tarafı vardır. Yani elle tutulur, gözle görülür tarafı vardır. Bir Müslüman namazını temiz elbiselerle ifade eder. Yani namaz kıldığı mekan ve namaz kıldığı elbisesini ve bedenini temiz tutmakla mükelleftir. Yoksa namazı caiz değildir. Bu şekilde yine bizi bundan, yani idrardan bedenimize ve elbiseye sıçramamasını efendime söyleyeyim sağlamamız açısından önemlidir. Vallahu alem.
Bismillah ve salatu ve